Aşiret düğününde dolarlar havada uçuştu, diva izdihamı yaşandı.
Biz düğün yapacağız burada. Türkiye'ye güzel bir düğün, Urfa'da kaliteli bir düğün.
Şanlıurfalı iş adamı Abdülkadir Karakeçili 12 yaşındaki oğlu Bünyamin Karakeçili'yi sünnet ettirdi. Aşiret liderlerinin de katıldığı düğünde deve kesildi, yöresel yemekler ikram edildi. Davetliler takı takmak için uzun kuyruklar oluşturdu. İbrahim Tatlıses düğüne adı ve soyadının yazılı olduğu bir çelenk gönderirken Ceylan ve Kahtalı Mıçı okudukları türkülerle konukları coşturdu. Kürtçe ve Türkçe okunan parçalar eşliğinde piste çıkan davetliler desteler halinde birer dolarlık banknotları havaya savurmak için birbirleriyle yarıştı. Türk sanat müziğinin divası Bülent Ersoy da düğüne katılan isimler arasındaydı. Ünlü sanatçıya yoğun ilgi vardı.
Güçlü alkışlarımız Bülent Ersoy diyoruz o güçlü alkışlarınızla.
Diva gecenin ilerleyen saatlerinde sahne aldı. Davetliler ünlü sanatçıyı dolar yağmuruna tuttu.